Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımızın değerli izleyicileri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz değerli izleyicilerim. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Güle güle değerli izleyiciler.